Tane patlatın kafasına.
Ya bir şey sor, bir şey bir şey soracağım.
Zaten yaşlı var, bak, yavaş vur ama hayatını kaybetmesin.
Meraktan soracağım. Meraktan soracağım.
Evet.
Gerçekten bunlar sana patron derken üzülmüyor mu?
Emrinin altındaki polisler de sana müdür derken utanıyor mu?
Gurur duyuyorlar, gurur.
Çok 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 gurur duyuyorlar.
En azından kafamda saç var, köylüye benzemiyorum. Çiftçi.
Evet, gerekli şeyleri yapın. Burayı da hatırlamasın. Bunu aldığınız yere koyun.
Peki sağda neyse doğru. Bodycam'i de kapattı. Az siktir be.
Lan siyah kondomlu. Pişt.
Ama o sevmiyor artık beni. Ama o sevmiyor artık beni. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Gerçekten L S P D bana hiç inanmadı. <clears throat> Gerçekten L S P D bana hiç inanmadı.
Yaralıyım diyorum bir amına koyduklarım.
Güzeldir P D yolları.
Ne oldu?
Departmanda götün kaşın bakmıyorsun amına kodum sizlere ihbarlara.
Aa sağ olun müdürüm.
Her şeyi sağ ekip yapsın tabii.
Ulan sağ ekibin başka ne görevi var?
Sus.
O kedinin mamasına zehir atın he.
Amına kodum departmanda boş boş Biz görmedik.
Sorguya alalım. Şey
Müdürüm, müdürüm.
İlgilendirsene.
He.
Sağlıklarıyla uğraşalım, sorgularıyla uğraşalım.
Ne var mı?
Ha, sanki tek uğraşıyor.
Gitsin, çay içsin.
Yarrak kafalıya bak.
Tabii canım.
Tek uğraşıyor.
Geç al sorguyu o zaman. O zaman
Müdürüm.
Ne var?
Hayatım bizi süründürdü yetmedi bir de siz süründürüyorsunuz.
Sen dua et, sürünecek enerjin var.
Biz bu kafayla daha çok sürünürüz.
Amına kodum.
Bir şey yok. Döneceğiz, döneceğiz, aynı yere geleceğiz. Ya ben şimdi diyorum ki yani bu esas tütün tütün meselesi. Tütün tütün masrafı ne olacak? Bu yeni gelen hükümet acaba Yüksek mi tutar, alçak mı? Ne diyorsun sen hele Hüseyin Çavuş?
Zaten
Vallahi lazım ben ne demek? Ben büyük.
Atakan nedir bu başımıza gelen?
Efendim, ay, ben bilmiyorum, yeni gelmiştim.
Osmanlı'nın ipini inme sakın ha bu ya.
Ulan U T C ile on beş dakika.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
O telefonu yerine yoksa götüne sokacağım.
Hem de oynayıverin.